Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte sizlere çizdiğim resimleri göstereceğim. altı yaşında çizdiklerim. Bu tabii ki benim daha deminki videomda çizdiklerim. O yüzden bunu hemen geçiyorum. altı yaşında boyadığım resim arkadaşlar. Boyadım, çizmedim. Daha okula giderken boyamıştım bunu galiba.
Abla hala okula gidiyor.
Biliyorum ablacığım, zaten daha çok okuyacağım. Evet böyle. Okulda öğretmen vermişti. Fotokopi çekmişti böyle. Boyamıştım. Hatta bir arkadaşım sağ olsun bana kopya çekmişti. Çok sağ olsun. Bir şey olmaz. <laughs> Ne yapayım? Zaten okuldan gitti. Bir şey olmaz. O yüzden öyle. Hemen geçiyoruz. Neyse. Uzatmak istemiyorum. Ay bir dakika, niye geçiyorum ya? Bunun arkasında daha bir sürü resim var. Hemen geçiyoruz. Evet, bu zaten böyle dosya olduğu için. Sonunda annem sunarım. Bilmiyorum, o zamanlar yazmayı bilmediğim için annem sunarım yazmışım. Anneme sunarım yazmak yerine. Şurada hemen benim Dora resmim var. Kendi ve altı yaşında gene çizdiğim Dora resmim var. Dora ve maymuş. Dora'nın maymuşu var. Ben Dora'nın önceden C D'sini izliyordum arkadaşlar. Ve ben C D'si vardı.
Nereden alıyor?
Bekle. Sonra burada sen tutar mısın? Şu çok eğilme istiyorsan. Şöyle dik dur.
Ay.
Hı. Burada da böyle bir tane kar küremiz var. Şöyle.
Çok güzel çizmişsin.
Şöyle yan mı tutsaydım? Hı. Ee, bunu çok uzatmayacağım. O yüzden hemen elime alıyorum. Ben küçükleri çıkartıyorum sadece. Burada çay şeyim var. Bu Jojo'dan çizdiğim. Bu da böyle bir elmasım var.
Of.
Burada böyle benim bir kız resmim var. Bunu tekrardan sokabilirim. Burada tatil, gene Jojo'dan baktığım bir tatil resmim var. Burada durun, şu kız resmim açılıyor. Açayım bunu. Ve bunu altı yaşında çizmedim ama ben.
Şöyle tutmalıyım.
Galiba sekiz yaşında mı ne çizdim ben bunu?
Bu elim ağrıdı.
Evet, sekiz yaşında çizdim galiba. Tamam, şimdi bunu geçiyoruz hemen.
Bu da mı Jojo'dandı?
Hı. Evet, bu da Jojo'dan arkadaşlar. Böyle Jojo ev çiziyordu. Ben de çizdim. Bu gene Jojo'dan böyle bir salon resmim. Çok güzel. Şu lambayı, şu fotoğrafı çizerken çok eğlenmiştim. Şu vazonun rengi de çok hoşuma gitmişti ya. Çok güzeldi. Burada ters koymuşum. Böyle bir park resmimiz var. Gene Jojo'dan arkadaşlar. Kaydırak çok hoşuma gitti. Ben bundan sonra da hep kaydırakları böyle çizdim.
Buraya geçelim arkadaşlar.
Elim ağrıdı.
Tamam tamam bitiyor zaten.
Hadi.
Bu da benim kendi <laughs> kendi resim kitabı, yani boyama kitabımdan bakarak çizdiğim resmim var. Şunun ayağı için iki saat uğraşmışımdır en az. Böyle rengarenk gagalı yaptım. Kendi tarzıma göre boyadım ben bunu. Gagalarını falan rengarenk yapmak istedim.
Abla.
Efendim.
Elim.
Tamam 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 çok az kaldı. Evet arkadaşlar, sonra bir dakika.
Bırakasım geliyor. Ah.
Tamam.
Hadi.
Burada arkadaşımın bana yazdığı bir şey var. Şimdi size onu okuyacağım. Ama sevgili nokta nokta. <laughs> Adını söylediği için. Sevgili nokta nokta. Yeni yıl sana inşallah mutlu geçer. Hiç üzülmezsin benim canım arkadaşım. Göster. Evet, burada da böyle.
Adını mı göstermiyor?
<laughs> Adımı göstermiyorum.
<laughs>
Tamam. Şimdi şurada benim.
Ah.
Tamam hadi al. <laughs> Bu da benim on yaşında, dokuz yaşında çizdiğim Dorem var. Bunu da kendim uydurdum ve şurada şu altındaki yazıyı.
Tamam. Ellerim rahatladı.
Bekle. Hadi. Şöyle buraya adlarımızı yazdığım için böyle. Buradaki şiiri de okuyacağım.
Öf.
Kardeşime. Nokta nokta seni çok seviyorum. Sen dünyanın en güzel kardeşisin. Şiir kıvıl kıvıl denizlere çıktı kes, keşfe. Rüyalarda beraber zıp zıp giderek oynadık seninle. Son söz, seni seviyorum. İşte böyle bir şey burada. Sonra en sevdiğim bölüme geldik arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Burada da benim en ama en güzel çizdiğim unicornum var. Bakar mısınız şu tatlılığa ya?
Fazla gözükmüyor.
Ve ben bunu arkadaşım çizmişti. Arkadaşımın resminden bakarak çizdim. Kendisiyle de bir Brawl Stars maçı oynamıştım.
Acı boyayayım. Acı boyayayım.
Ama bir tane oynamıştım. Yani Oyun T V ile değil arkadaşlar.
Ben acı boyuyorum. Acı ben boyuyorum.
Ee, Brawl Stars oynadım. Başka bir arkadaşım böyle bize geldiğinde resim çizmişti. Onunla yapmıştım. Evet, kardeşim de şu anda fırçayla.